Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Pardon dostlar, şu mikrofonu şöyle alayım, uzak olmasın. Şöyle alayım, aynen sen ses uzak gelecek. <laughs> Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar uyan artık, sorular elinde. Hocam nasıl yani? Arkadaşlar bakın, size iki tane kural söyleyeceğim. Yani iki tane altın bilgi vereceğim. Zaten bilenleriniz vardır ama uygulamaya gelince genelde kaçıyorsunuz. Bu videoyu ondan dolayı erken çekmek istedim. Lütfen ama sizden lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Bakın bunu bir abiniz, bir hocanız olarak rica ediyorum sizden. Lütfen çıkmış sorular ve Milli Eğitim'in kitaplarını analiz edin. Bak şu an zaman var. Ekim ayındayız dostlar. Milli Eğitim kitaplarındaki sorulara, kazanım testlerine çok iyi bakın. Aynı zamanda çıkmış sorulara. Son 10 yılın çıkmış soruları. Kazanım testleri, Milli Eğitim kitaplarına bir bakın. Milli Eğitim kitaplarındaki sorular bizim için çok değerli arkadaşlarım. Çünkü benzerleri çıkıyor. Nasıl yani hocam? Şimdi yeni nesil soru tarzları var ya arkadaşlarım. Genelde o soru tarzlarını Milli Eğitim kitaplarından seçiyorlar. Yani mesela polinomlardan geçen 2 yıl önce gelen soru tarzı mesela kitapta vardı. Hani Milli Eğitim kitaplarını açın. Uzun sorular var ya böyle ama çözümü kısa olsun gençler. Bakın buna dikkat ediyorsunuz bak. Uzun soru ama hani soru şekli uzun olsun ama çözümü kısa olsun. Bu tarz soruları lütfen yıldız koyun. Kitabı da kesin hatta biriktirin. Bir tane poşet dosya alın, içinde biriktirin dostlar. Gerçekten bakın, hatta internette PDF falan hepsi vardır. Bulursunuz muhtemelen kitaplarında. Çıktısını alın arkadaşlar, onları not alın. İki tane husus söylüyorum size. Milli Eğitim kitapları, çıkmış sorular, hatta 3 öyle pardon, kazanım testleri. Bu 3 tane yerleri detaylı bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Diğer kitaplardan soru çözüyorsunuz zaten ama bunları yapmıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, sınava giriyorsunuz, çıkmış soruları çözmüyorsunuz. Kazanım testlerini çözmüyorsunuz. Milli Eğitim kitaplarına bir kere olsun bakmıyorsunuz. İşte arkadaşlar ondan dolayı da böyle sınavda zor soru geldi. Hiç daha önce bunu görmedim. Arkadaşlar neden görmedin? Çünkü sen buralara bakmadın. Bak geçen sene çıkan sorulara bak. Milli Eğitim kitaplarına bak. Soruları göreceksiniz arkadaşlarım. Hani benzer soruları göreceksiniz. Adamlar geçen sene kazanım testinden ilgili 400 bin tane sorumuz mu ne var diyelim. Öyle bir ÖSYM açıklama yaptı. Bunu Google'dan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Geçen sene oldu, şu an tam hatırlamıyorum. 400 bin tane mi ne elimizde şu an elimizde soru var diye böyle yayınlamıştı. Ondan dolayı arkadaşlarım hani çıkmış sorular, kazanım testleri bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Uyan artık diyorum bak yine sorular elinde. Buralar herkes bakacak mı? Herkes söz veriyor mu? Lütfen videonun altına herkes yorum atıyor. Hocam evet söz veriyoruz, sorulara bakacağız diye. Tamam mı gençler? Haydi bakalım, çok uzun kısa tutuyorum. Uzun tutmak istemiyorum arkadaşlarım. Bu önemli bilgiyi hepinizle paylaşmak istiyorum. Lütfen bu videoyu paylaşın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Tamam mı gençler? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.